Sülüklügölköy Mahallesi sakinleri tarafından gerçekleştirilen eylemde gergin anlar yaşandı.
Abicim! Abicim!
Eylem yaptıkları sırada işçilerin kendilerini kameraya aldıklarını belirten bazı vatandaşlar işçilerin üzerine yürüdü.
Bu çocuk mu bu tavuk mu kıymetli diye patlatalım yere.
Ee, çocuklar da burada.
He?
Bu ne biçim bir saygısızlıktır? Millet toplanmış. Bu niye bu işçileri hala bugün çalıştırıyor?
Tabii. Bir tavuk bir tane de çocuğu yan yana getirelim bakalım.
Ne terbiyesizliktir ya?
Çocuk mu önemli, tavuk mu önemli?
Diğer mahalle sakinlerinin araya girmesi sonucu olaylar durulurken çalışanlar işlerini durdurarak bölgeden uzaklaştı. Mahalle muhtarı Yaşar Yalçın öncülüğünde yaklaşık iki yüz vatandaşın imzası toplanarak on beş Nisan iki bin on dört tarihinde Bursa Valiliğine yapılan itiraz sonucunda valilik tarafından kararın düşemeyeceğinin belirtilmesi üzerine konu Bursa üçüncü İdare Mahkemesi'ne taşındı.
Keşfimiz yapıldı ama vatandaşlar tavuk kümesi olmasını istemiyor. Arsalarımıza evlerimizi yapamayacağız diyorlar. Tavuk kümesiyle evlerimiz iç, iç içe mi olacak diyor vatandaşlarımız. Keşfimiz yapıldı. İnşallah hakkımızda hayırlı bir karar çıkmasını temenni ediyoruz köylümüz adına.
Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik ise Sülüklüköy Gölü Mahallesi'ndeki eylemde vatandaşlarla bir arada olduklarını belirtti.
Burada toplanmamızın sebebi, görüyorsunuz burada e, Sülüklügöl köyündeyiz. E, bütün köylülerimiz de bir kısmı burada. E, köyün hemen dibine yüz metre mesafe, yan tarafta evi de görüyorsunuz, dibine çok büyük bir tavuk çiftliği yapılmasından dolayı bugün buradayız. Köylülerimiz bu e, tavuk çiftliğine başından beri karşıydılar. Bugün buraya keşif için gelindi. Uludağ Üniversitesi'nden hocalar geldi, hakim geldi. İnşallah bu keşfin nihayetinde sonucun lehimize e, çıkacağını umuyoruz.
Yaşanan olaylara tepki gösteren Fikriye Salık, oğlunun astım hastası olduğunu belirterek benim çocuğum mu değerli onların tavukları mı diyerek tepkisini gösterdi.
Burada çiftliğe yakın, en yakın evde biz oturuyoruz. Benim çocuğum da astım bronşitli. Peki onların tavukları mı önemli, bizim çocuklarımız mı önemli?
Çok güzel.
Evet. Her, herkesin burada çocukları hasta. Burada zaten bak insanlar zaten gitti iş imkanı olmadığı için. Kalanlar da mı gitsin kümes yüzünde?
Köyünüzde hastalıklı insanların olduğunu söylediniz.
Var, herkes de var. Bak çoğunda kanser çıkıyor, şey çıkıyor. Daha mı çok çıksın? Çocuklar zaten bronşitli, kalanlar da yaşlılar zaten.
Köyde yaklaşık üç yüz kişinin ikamet ettiğini belirten Saadettin Ceyhan, burası Sülüklügöl Köyü. Köyün adına bakarak uygulama yapmasınlar. Burada üç yüz kişi yaşıyor. üç yüz kişinin değeri bir tavuk kadar yok mu diye konuştu.
Burası Sülüklügöl Köyü. Ee, köyün adına bakıp da uygulama yapmasınlar. Burada üç yüz kişi yaşıyor. üç yüz kişinin değeri bir tavuk kadar yok mu? Yani bir tavuk, tavuk mu daha değerli? üç yüz insanın sağlığı, çoluk çocuğu, onların geleceği mi daha değerli? Buraya ruhsat verenler suç işlemişlerdir. Kanunen buraya ruhsat verilemez. Neden verilemez? yüz metre, şimdi saydınız.
Çiftlik, yapılan çiftlik, yapılmak istenen çiftlikle burası yüz metre. Eğer yüz metre mesafeye, konutlara yüz metre mesafeye ev yapılabiliyorsa burası mahalle oldu bir de. Mahalle diyorlar. Sizin oturduğunuz yerde, kaymakamın oturduğu yerde, valinin oturduğu yerde, bilmem veterinerin yet- izin veren yetkililerin oturduğu yerde evlerine yüz metre mesafede kümes var mı? Onlar tavuk boku kokusu çekiyor mu?
Bursa üçüncü İdare Mahkemesi tarafından görevlendirilen bir hakim ve üç bilirkişi bölgeye gelerek uzun süren bir inceleme gerçekleştirdi.